Çocuklar merhabalar. Şimdi geçen haftalarda arpej konusunu işlemiştik. Üstüne bir tane şarkıyla alakalı da, arpejle alakalı da bir şarkı göstermiştim size. Şimdi bugün Sezen Aksu'nun Vay isimli şarkısına bakacağız. Arpej yine tamamen arpejle göstereceğim. Şimdi bunda arpej atarken öncelikle şöyle söyleyeyim. Şarkıda üç tane akor var. Bara ile çalarsanız çok daha rahat edersiniz. Hemen nasıldı? üç akor. Birinci akor la minör, A M akorumuz. İkinci akorumuz sol majör. Bakın neden bar ediyorum? Çünkü direkt kaydırıyorsun. Majör ya da minör belirleyecek parmağa basıyorsun. İkinci akorumuz sol majör. Üçüncü akorumuz fa majör. Sonra tekrar sol majör. dört yapıyoruz. La minöre dönüyoruz. Şimdi buraya kadar dört akor var. Sadece üç farklı isim var. Arpejimize gelecek olursak Pima olarak söyleyeyim size. P I M A ya da numara olarak söyleyeyim, kafanız karışmasın hiç. Şimdi birinci parmağımda dedim demir telleri kullanıyorum. Bakın bir, iki, üç, sonra işaret parmağım, orta parmağım, yüzük parmağım, sonra tekrar orta parmak ve işaret parmağım. Arpejim bundan oluşuyor. Bir yavaş, bir de normal ritimde göstereceğim. Bu. Bir daha gösteriyorum. Sonra akorum değişiyor. Şimdi şarkıya geçelim. Buradan da hem akorları görmüş olursunuz. La minör, sol majör, fa majör, sol majör, la minör. Bütün akor parça boyunca bu. <clears throat> Vay yine bir keder ama artık yeter. Yine kapıda kara geceler vay. Çiğli başım ortasında kışın iyice beter vay. Bakın dikkat edin sağ elime. Ah, of. Hep aynı. Her başında da aynı. Yani şarkının en başında da aynı. Her ayrılık zor, bin yıldır söyler dururum. Sayarken de bir, iki, üç, dört, bir. Yani baş parmağımla başladığım zaman bir diyorum. bir, iki, üç, dört. Şarkının başından sonuna kadar bu tempoyu ve e, bu e, arpeji attığınız zaman arkadaşlar bitene kadar şarkı hiçbir şekilde bir problem yaşamadan şarkıyı çalmış oluyorsunuz ve bitmiş oluyor. Buna çalışabilirsiniz. E, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.